Selamlar dostlar. Bugün Simge ileyiz. Dealers Life iki oynayacağız. Antikacı olacağız. Pazarlık yapacağız bol bol. Para kazanacağız.
Oo, karakter seçelim dur.
Oyunu biliyor musunuz bu arada?
Ben bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ben
Ha, yetenekler değişiyor. Neymiş bu? Karizma. En sert müşterilerinin bile daha açık olmalarını sağla. Şanslı ve bilgili bir karakter var mı? Bu uşakta hem beyin var. Ne diyor? Bilgin ne kadar fazla olursa fiyat biçebileceğin eşya sayısı artar diyor. <laughs> Abi karizmaya ihtiyacın yok, bakışların yeter diyor. O zaman şans da lazım ya. Şu çocuğu alalım abi.
Şansla güzel şeyler çıkabiliyor, pahalı şeyler.
Bob Çakal selam geldin demek. Sen etrafa bakın, eminim burayı çok seveceksin. Bu bölgeden artık bıktığını söylemiştin, hatırlıyor musun? Banliyö'den gitmek istiyorum diyordun. Banliyö bu arada şehrin şeyi, alt tabakasının yaşadığı yer, merkezden uzak demek bilmeyenler için. İşte bu bizim ikinci el dükkanımız. Zengin olup buradan kurtulacağız. Çok mantıklı değil mi demiş. Çatı yok burada. Şurada da üç gözlü bir fare var. Şunlar radyoaktif varil değil mi sanki demiş. Öyle diyelim. Ne diyorum sana, yer ve eşyaları ben hallettim. Senin tek yapman gereken ucuza alıp pahalıya satmak demiş. Tamam diyelim. Merhaba, benim adım Ink Sakmar. Şuradaki parçayı satıyorsun sanırım. Nakit ödeyebilirim demiş. Tamam, gündelik bir eşya, sıra dışıymış. Bakalım deyince teklif verecek herhalde. Bence iki bin yüz eder diyor.
Hı hı. Bir de
Diyor ki açgözlü müşteriler teklif ettikleri fiyattan çok daha düşük hiçbir teklifi kabul etmezler. Şu an hiçbir özelliğini bilmiyor muyuz bunun yani? Bir şey var.
Evet, çünkü
Koleksiyoncu yazıyor. Tahminimiz iki bin yüz elli idi. elli daha verdi. Verelim abi, bir dükkana para girsin. Küçük çaplı bir hazine kazandım da ne düşünüyorsun demiş. Bakalım. Bu iki bin yirmi dörtte üretilmiş ya. Yeni bir ürün. Bakalım kaça veriyorsun? yedi yüz kırk diyor. beş yüze alayım kardeşim. Ya da dört dört yüz kırka alırız. altı yüz doksan diyor. beş yüz kırk son. altı yüz elli diyor. Tamam hadi abi, beş yüz yetmiş beşte ortayı bulalım. Tamam. Hmm diyor. Gitti.
Bay bay.
Raftaki ürün diyor. Neyimiz varmış? iki bin yirmi dört yılında üretilmiş desenli Z-Box oyun konsolu. Durumu çok kötüymüş. Bunu tamir etmek için saklamak mantıklı mı yoksa bakalım demiş.
Bunu tamir etsen de en fazla beş yüz dolar eder.
Oo, dört yüz on beş dolar veriyor.
Fazla veriyor.
Kardeşim bunu sana bir dört yüz altmış beşe sarayım ben. İyi hadi bunu verelim ya. Verdik. Şuradaki parçayı hemen almam lazım. Hemen alman lazımsa o hemen almam lazım diyor. Biz fiyatını hiç tahmin edemiyoruz. dört yüz dolara bisiklet mi vereceğiz? Bir de eski bisiklet. altı yüz kırk beş diyelim. Ne desem? Hemen gitti bu. Acil lazım deyince ben biraz fiyatı şişireyim dedim de hemen gitti. Ya bunlar bizi ilgilendirenler mi?
Orada mesela a- açık arttırma olsun, başka şeyler olsun, onlar oluyor.
<coughs> Bu neymiş? Beyin yıkayıcı. He, işe almak. Bizim şu an paramız yok bu kadar, yirmi bin.
Profil uzmanı.
Kırık şeyleri tamir et.
İnsanları ve eşyaları iyi tanır diyor. Güvenlik varmış. Ya tamirci var da bin dolar istiyor. Bence şimdi işe kimseyi almayalım ya.
Yani o
Biraz bir kendimiz takılalım. Hiç bilgimiz yok. Ama koleksiyoncu olduğunu anlıyoruz. Koleksiyoncularda fiyatları abartıyoruz.
range'i ne demek biliyorsun değil mi?
İşte rehin alıyor. O süre içerisinde müşteri gelirse o söylediği fiyattan veriyor. Gelmezse bunun oluyor. yüz yetmiş iki dolara vereyim diyor. Ama hadi alalım ya, tamam diyelim bunu.
Almıyor.
Şu değerli parçayı hemen almam lazım. iki bin yirmi üç yılında almam bir bardağıymış. Durumu da kötüymüş. Ne veriyorsun? Fiyat söyle diyor. yüz dolara vereyim kardeşim sen. Tamam diyor.
Oo, iki dolar kâr.
Eksi altmış sekiz niye olduk bugün? Bir şey mi aldık? Ha, ürün aldık. Bir eşyayı daha sonraki görev ya da durumlar için saklamak istiyorsanız eşyanın detay kısmındaki kilit simgesine dokunarak onu kilitleyebilirsiniz diyor.
Bak açık arttırma var.
Gidebiliyor muyuz? Aa, katılamıyoruz.
Acemi olman gerekiyormuş.
Şöhretimiz yok. Aa, of, tamirciye bak, on beş bin dolar istiyor. Hazine avcısı varmış bak.
Ama
Alsak mı bunu ya? İşten çıkartırız. Tamam, işe alalım bunu. Bu gelen kişi koleksiyoncu değilmiş. Satıcıymış. Aha, aç gözlüymüş. Çok düşük fiyatı kabul etmiyormuş. Marsilya sabunu diyor. üç yüz altmış diyor. Yuh. Yok, teşekkürler ya. Bana miras kaldı diyor.
bin dolar
Rehin verilmiş bak bu da. Bakalım abi, yüz elliye var. yüz yetmiş sekiz. yüz altmış beşe var. Tamam ver.
İtibar da var oyunda. De bir şey alıp satarsan ve sahte olduğu anlaşılırsa itibarın düşüyor.
Hiçbir bilgimiz yok bununla ilgili.
Haberin olsun.
Bakalım. yetmiş dokuzda üretilmiş Japon çay seti. Bu illaki gider.
<laughs>
Şöyle bir üç yüz elli yazalım, böyle bir şey yok, konuşamıyorum fazla. Şimdi sonra dört yüz yetmiş diyor ya.
Yok, istemiyormuş.
Ver dört yüze bağla. bir nokta altı milyon parçadan oluşuyormuş ya. Bu fiyat alma.
Şu an bir tane işçi alabiliyordun, onu da aldım.
Abi kimse uğramıyor ki.
Oyunda sahteci diye bir şey var. Mesela yüz dolarlık bir şeyi bin dolar, iki bin dolar gibi bir fiyat biçip de satabiliyorsun.
Şu ana kadar satılmış en pahalı yakın dövüş silahıymış. on sekizinci yüzyıl Boateng süvari kılıcıdır. iki bin sekiz yılında yedi nokta yedi milyon dolara satılmış. yüz diyelim o zaman şöyle. dört yüz altmış diyor. iki yüz altmışa var diyelim. dört yüz otuzdan ver hadi deneyelim.
Çok iyi epi'ye dönüştürebiliyorsun.
Olunca saatte olduğunu direkt öğrenebiliyor muyuz ki?
Aynısından almıştın.
Bundan mı aldık biz?
Daha üstüne tıkladığın zaman bak koleksiyonunda var yazıyor.
Ha, sıradan aşağıya da yüz yetmiş beş veririm kardeşim. altı yüz on mu? Yok yok yok.
Bu Kayserili bu.
yüz elli son. Hadi canım, bay bay. Bizim koleksiyoncu ne zaman işe gidecek? Bir tane çok iyi bir barış posterimiz varmış.
Bazılarına tıklasan altında üç gün kaldı falan bir şeyler yazıyor, onlar ne?
Bu işte şeydir, rehindedir. Şu an satamıyoruz.
Bak sonra Kaç tane rehin aldın sen?
İki tanemiz rehin zaten. Burada bir şey satabileceğim söylendi. Süper değil mi demiş. iki bin altı yılında üretilmiş servis arabası çocukluğuyla bağlantısı var demiş. Yani insanlar çocukluğunu düşünüp de alıyorlarsa beş yüz yetmiş diyor. Bu neymiş? Bilgi müşterine pazarlık yaptıkları eşyaları iyi tanırlar. Sahte eşyaları tanıma ihtimalleri daha fazladır diyor.
Yani sahte satmıyor o zaman.
Aç gözlülüğü de varmış. Ona rağmen pazarlık yaptı bizde biraz. beş yüz elliye ver bağlayalım ya. Hadi gel. Bugün üç müşteri var. iki bin dört yılında otuz altı, o nasıl lan, otuz altı milyon dolara mı satılmış şimdi bu ürün gerçekten de? otuz altı milyon dolara satıldığı gerçekse bunları bekletelim.
Yok.
Ya, hani idare edebildiğimiz kadar büyüyünce satalım.
Tamirci alıyor.
Bu alır ya. Bu alacak aynen. Kaç para istemiştik biz bisiklete daha önce? dört yüz diyelim.
dört yüz sunmuştu biri.
Ha, biz buna dört yüz dedik, sattık unutup. Neyse verdik abi. Okey masa oyunu. Oy bu full aç gözlü, sen git bakalım şekerim. Bekleyelim, bunu alalı daha bir hafta olmadı.
Doğru.
O kadar bekledik, kötü ürün. Don Vito bize selamlarını göndermiş. Kim ki o diyelim mi? Don Vito'yu gerçekten tanımıyor musun? Don Vito olmasaydı dükkanda çoktan bazı kişiler musallat olmuştu. Aha. Para isteyecek bizden.
İşte haraççıları işte buranın.
Para falan yok. Siktir git. Uzay geçidi yıldız gemisi modeli getirmiş. Kaç para istiyorsun?
Bu pahalı.
Oy pahalıymış. Babacım dört bine var bize. Gelen olur belki dedim ya. Üç buçuğa.
Yok.
Zaten almadı. Metris plastik parçalar. Tahmin altı yüz. Durum kötü. Ürün sıradan üç yüz. üç yüz kırk beşe hemen okey diyor bu ya. üç yüz abi, üç yüz. Ver hadi ver. Lanet olsun. Rehinden bir eşya gitmiş, iki yüz iki dolar kar etmişiz. Bizim bu adam niye kimseye getirmiyor ya? Hani nerede abi eşya? Nerede? Şöhret artıyor. Personel alabiliyoruz. Aldım ya, geliştirelim dükkanı. Bir tane de personel alalım. Tamirci bin dolar. Ya hadi tamirci alalım. Nazarlık var. Durumu çok kötüymüş. Kaç para istiyorsun? Bu ne kadar para edecek ki bunu tamir edelim? Ver elliye ver bari, yüz dolar kar ederiz. altmış beş ver. Yok, ver, vermedi yavşak. Hazine avcısı bir bok bulamamış.
Tekrar bin dolar alacak senden şimdi.
bin dolar da gitti, tokatladı bize.
E,
Oo, bir de para istiyor. Ama sıra düşüyorum. Şunu bir tamir ettirelim.
evet. O kadar yüksek para istiyorsa o bayağı şey olacak.
Bir hafta idare edelim şöyle.
Sen
Bu hafta iyi geçirebilirsek müşteri şey çalışan alırız. Suç mahallinin temizliğini yaparken küçük çaplı bir hazine buldum diyor. Eşyaları anlıyormuş. iki bin yirmide üretilmiş sandalye seti. Sandalyeyi falan biz banliyöde yaşıyoruz ya.
şöyle
Fakirler alır aslında.
alırlar.
Dur bakayım, ucuza alabilirsek alalım ya. yüz dolardan ver bakayım. Hadi canım bay bay. iki bin sekiz yılında üretilmiş sandık sıradan bir eşyaymış. Durumu tamir ederiz. Ne diyor? üç yüz altmış yak. iki yüz elliye ver babacım bana. Ver iki yüz altmış beşe ver. Hadi ver, tamir etsek. Tamir ücreti az çıkabiliyor mu? Deneyelim, alalım.
Hı.
Bak buna gelmiş de bu iki bin dolar bizim tahminimiz ya. Efsanevi nadirliği varsa bunu tutabiliriz aslında. beş bine vereyim sana. iki bin sekiz yüz elli diyor, yok. üç bin beş yüze çakalım. Sen bilirsin. İlla ki efsanevi eşyayı almaya gelen olur ya. Sıradan eşya. Almayacağım ya.
Büyüteç çıkıyor altında ürünün, oradan soruyorsun.
Neyi soruyor? altı yüz otuza verelim, para lazım. Kodes ve Ejder oyun yöneticisi rehberi. Durumu çok kötü. Ucuz ürün. İlgilenmiyorum.
Boş.
Bu ne istiyor? Madalya iki yüz yetmiş beş. Ha, direkt aldı, güzel. Az eşyamız kaldı. Bu tamirde bir, bir tane eşya satabileceğiz. Biraz mal almamız lazım. Kâr edemiyoruz ki. Ha, bunu almaya geldi bu da. üç bin beş yüz diyelim ya. Buna da bak geçen seferki o kadar vermemişti. Daha az verdi bu. Bunu verelim o zaman ya. Bu artacak mı sonradan bilmiyorum da batmayalım.
Bak, artmıyor sonradan, artma diye bir şey yok. Durumu çok iyi zaten.
Yankees formasıdır. Bunu alalım. Tamam ver alalım ya, mal lazım.
Bak tek kişi bunda kullanabilirsin büyüteç.
Bastık abi. Bilir kişi dört yüz beş olduğuna emin diyor. Ben dört yüz otuz beş tahmin etmişim. Sahte değilmiş. Tamam. Bakalım dört yüz yirmi beş olmaz kardeşim. üç yüz yirmi beşe ver, dört yüz beş diyor. Bilir ne dedi bize? Kâr edemeyiz ki bundan.
yüz beş.
üç yüz yetmiş beşe ver, günü boş geçmeyelim. Eksi altı bin mi?
Ne kadar eksidesin.
Aa bak dükkanı büyüttük ya, bu hafta müşteriler arttı. Yine benim kim olduğumu biliyor musun demiş. Bonvito geldi lan.
Ana eyvah eyvah.
Eyvah. Karizmaya ihtiyacımız. Ne yapacağız buna? Araç istiyorlar lan.
Ha,
Kırayan. Ne yapalım? Ha, yak para falan ya. Artı on itibar kazandık. Bak boyun eğmedik. Aha şorta şeye geldi. Kardeşim sana üç yüze sarayım şortu. Hadi al da bari para girsin cebimize. Evet. Ama yüz dolar çok deli kâr ettik de bize pahalı ürün gelmesi lazım ya. Ne okeymiş arkadaş ya. İlgilenmiyorum. üç yüz yirmi beşe aldık.
sonuncuya sor yine bir şey bakalım.
Oy yedi yüz otuz diyor. Dur biraz çaktırmadan pazarlık yapalım.
Ay,
yedi yüz elli bunun fiyatı falan diyelim.
bu aç gözlülüğü düşük bunun belli ki. sekiz yüz falan desene daha yüksek.
Yok şimdi dedim kullandırmayalım.
Sıra dışı tuvalet mi?
altı yüz kırk diyor. Tamam dur bakayım.
Kurbağa altı şeklinde.
Biz beş yüz kırk verelim kral. yedi yüz yetmiş. Ben bunu alıp tamire çakacağım abi. yedi yüz elliye ver ya. Hadi ver. Ne geldi? iki bin on bir yılında üretilmiş koleksiyon elektro gitarı. Eski sahibi varmış.
Kötü.
E, beş yüze sar bize gitarı. Allah hayatta vermem yedi yüz. Ha, bay bay. Ver bin ver bakayım.
Ne demiş? Bıçak. üç bin üç yüz elli idi. üç bin üç yüz elli diyelim.
Yükselt yükselt beş altı bin filan de.
Yükseltemedim ki. Ya keşke bizim bilir kişiye bunu sorsaydık. Neyse verdik artık.
Ya.
Ama deli kar ettik. Sıkıntı yok. Kaç vereceğim? Vallahi sekiz yüze alırım ya. Yine ver de bunu satarız. Hadi bak.
Durumu kötü bu arada.
Vermedi.
Aldın verdi.
Oo saat diyor ama sıradan saatmiş. Hadi ver ya, saat alalım. Saat almaya gelen olur. Müşteri daha var. Çok kötü durumu. iki yüz on beş diyor. yüz elli diyelim.
Mutfağa gidip geliyorum.
Tamam.
Devam. Dolandırılmayın.
Kodes ve Ejder oyunu çok düşüyor ya. Bunu almayacağım. Ne veriyor? Ne istiyorsun? Bize ver, belki bakarız. Teşekkürler dedik. iki yüz almışız, dikiş makinesine geldi. dört yüz diyelim. Ama dört yüze verdik. yüzde yüz kar ettik. Şu saate geldi. beş yüz altmış diyor saat. Kankam bu yedi yüz altmış ya. Tam beş yüz doksana verelim saat. Güzel, yine kar ettik. Şapkamızı dört yüze tamir ettirdik. yedi yüz on diyor. Bunu bin dolara veririm. yedi yüz altmış. Hadi bunu da verelim. Biraz para dönsün. Bu tamirde bir tane de satabileceğimiz ürün var. Bunu da arttıralım o zaman. Daha bunu da arttıralım ya. Artık daha çok acemi olduk. Çok daha fazla müşteri eşyalarını satmak için bize geleceklermiş. Dışarıda şüpheli bir eleman var. Eskiden bu dükkanın zemininin altına birkaç çalıntı eşya sakladığını söylüyor. Çalıntı eşyaları geri almak için zeminin bir kısmını sökersek para verecek. Ne yapalım sizce?